Karaciğere gelince de değerli üreticiler, metabolik profil testinin enerji ve protein kısmından sonra enzimlerine bakılır. AST, aspartat, aminotransferaz, karaciğer kas doku hasarı olduğu anlamına gelir. Yüksek değerlikte çıkması. Fazlalığı başta karaciğerin toksinlere maruz kalması, bir aflatoksinden de şüphelenebilir. Karaciğer yağlanması, karaciğerde yağ birikimi, düşük kuru madde tüketimi ve ketozis sonuçlarıdır. GGT, gamma glutamil transferaz da yine AST ile aynı bir karaciğer yağ birikimi, bir enerji açığı, karbonhidratça zayıf bir rasyonla beslediğimiz sonucunu ortaya çıkartır. GGT'nin eksikliğinde yüksek oranda daha doğrusu çıkmasında safra yolları işlevselliği sorunu hakkında bize bilgi verir. Bu nedenle amilaz ve lipaz pankreas fonksiyonu hakkında yine bizi bilgilendiren bir veridir. Yani AST ve GGT değerlerinin yüksek çıkmasını istemeyiz. Burada özellikle de karbonhidrat ve enerjice rasyonun değerlendirilmesi, AST'de de aynı zamanda bir karaciğerde bir toksikasyon durumu olabileceği bir toksinin olumsuz etkisi gerçeği de karşımıza çıkabilmektedir. Bu da değerlendirme altına alınmalıdır. ALP değeri vardır karaciğer enzimleri içerisinde, alanin aminotransferaz. Bu daha çok pet hayvanlarında bakılan bir karaciğer enzim değerliğidir. Pek ruminantlarda bakılmaz. Bilirubin vardır. Bir karaciğer safra boya maddesidir. Kansızlık ve safra yolları tıkanıklığı yüksek oranda çıkması bilirubinin bir sarılık belirtisi olabilir. Sarılık hastalığı, buna dikkat edilmesi gerekir. Kolesterol yüksek bir yağ bileşimi ile ilgilidir. Irktan ırka değişkendir. Buzağlama dönemi en düşük değerler gözlenir. Lipoprotein molekülleri ile ilişkilidir kolesterol değerlerinin analizi.